Ramiz.
Geldik.
Ee, ne oldu?
Sorma ana. Neler oldu?
Neler oldu?
Sonra anlatırız. Yorgunuz, acıktık çok.
Haydi gelin, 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 gelin.
Haydi kızlar, haydi haydi.
Haydi.
Gelin oturun.
Yemek hazır, haydi.
Kızçılar, nasılsınız siz? Ha? Kızçılar ben. Ne var yemekte?
Laboda. Ee, bilemediniz. Bildiniz, tam bilemediniz. Laboda, etli laboda.
Etli.
E, Fatma nereden çıktı ya? E, bizim yok ki paramız et alalım.
İneciki kestim Ramiz.
Bak! Süt ilacını mi kestin? Nasıl kıydın ona?
E, tamam, tamam, dur. Kesmedim ineciki. Bediye Hanım'ın adaki var imiş. Onu getirdi. Haydi.
Yüreğime indirecektim Fatma.
Haydi al, al. Haydi, haydi, haydi yiyin.